Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Astra Classic'le beraberiz. Bu araç 2005 model 105 beygir motora sahip 1.6 Ecotec motoru var. Şimdi 1.6 Ecotec motoru ben kullandım ama Astra J'de kullandım. Yani 2014 model arabada da aynı motor var arkadaşlar. Biraz daha gelişmiş halleri var. Bu araçtaki motor da aynı şekilde benzer bir motor. Bu motoru sizlere anlatacağım. Astra Classic'i sizlere anlatacağım. Güzel bir araba. Ömer Faruk'un arabası şu anda kameraya tutuyor. Aynı şekilde bizim her zaman olduğu gibi. Güzel bir gezeceğiz, gazlayacağız, bakacağız durumlarına. Bakımları yapılmış, muayenesi yapılmış. Her şeyi test etmeye hazır durumda. 290 bin kilometre bir araba. Bu tarz arabaları sevdiğinizi biliyorum. Benden ikinci el testleri istiyorsunuz. Ben de bunları karşılamaya çalışacağım. Çevremdeki araçlardan çekmeye çalışacağım sizlere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer ki istediğiniz araçlar varsa ikinci el olarak onları da yorumlara yazabilirsiniz. Bunları da dikkate alırız. Beraber gelin bu siyah Astra Classic'in videosunu çekelim. 60, 70, 80 bantlarında böyle alınabiliyor ama internetten baktım biraz önce 100 milyar, 130 milyara da var. Açıkçası fiyat bandı çok değişiyor bu ara, biliyorsunuz her arabada olduğu gibi. Güzel bir araba, böyle siyah rengiyle çekici olan bir araba. Tatlı duruyor, bakımlı, içeri falan böyle çok donatılmamış bir araba. O yüzden güzel bir video çıkacaktır. Hadi gelin başlayalım ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlıyoruz. Karşınızda Astra Classic. Arkadaşlar bence Astra'nın böyle hani efsane kasası derler ya. İşte her modelde bir vardır böyle efsane kasa. Bence bu araç o modelin efsane kasası. Özellikle sedan versiyonuyla beraber çok hoşuma gidiyor. Şu açıdan böyle araba cidden hani jilet gibi duruyor derler ya. Aynı o şekilde duruyor. Bu arabaların aynı şekilde üstü açık versiyonları falan da var. Bilginiz olsun. Bertone adında satılıyor. Halojen farlara sahip. Öyle çok fazla o zamanlar xenon farlar yoktu. Varsa da bizim ülkemize gelmiyordu açıkçası. Sis farlarımız var. Uzun zamandır sahibi olunan bir araba, uzun zamandır kullanılan bir araba. 290 binde, 180 binde almışlar Ömerler. Şöyle arka yüzüne bakarsanız da tasarımı bu şekilde. Bence ön taraf daha güzel gözüküyor. Arka tarafa göre önün daha çekici geldiğini söyleyebilirim sizlere. Ya aslına bakarsanız arkadan bir Vectra'yı da andırıyor. Yani tam böyle bagajın şu bitim yerinden sonrası Vectra'ya çok andırıyor. Plaka aydınlatması çok farklı bir şekilde koyulmuş. Aşağıdan aydınlatma yapıyor plakayı. Şöyle bagajına bakalım. Buradan açabiliyoruz. Biraz sert. Gördüğünüz üzere LPG'li arkadaşlar. Tabii bu araçlarda LPG olmazsa olmaz. Böyle LPG'sizini bulmak çok zor. Şimdi yakıyor çünkü benzini biraz daha bu araçlar fazla yakıyor. LPG taktığınızda aşırı derecede az yakmaya başlıyor. Ya uyumlu ayrıca bu motorlar. Şöyle baktığınızda tamamen yalın halde, herhangi bir kaplaması yok. Bu şekilde bagajımız da gayet geniş, yeterli bir hacme sahip. Şunu kapatalım. Arabanın şu çizgileri benim çok hoşuma gitti ya. Baksanıza şuradan. Omuz çizgisi Cidden tatlı duruyor. Bakarsanız 2005 model bir araba ama hani bindiğinizde böyle eski bir arabaya biniyormuş gibi hissettirmiyor. Şöyle camlarımızda bakın GM amblemlerini görebilirsiniz. Ayrıca bu cam da hiç değişmemiş arkadaşlar. Aynı cam. Onu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Şurada şu an odaklamıyor. Ancak şurada bir rakam var. Kendi aracınızda da bakın. Mesela 4 yazıyor. 4 demek 2004 demek. Hani 5 yazarsa 2005 olur. Bu araba 2005 model olduğu için 2004 camlarını takabilirler. Fabrikada olabiliyor o tarz şeyler. Anahtarımız bakın. Bu şekilde bir anahtar. Herhangi bir susto özelliğimiz yok. Böyle sinyallerimizi görüyorsunuz. Bu arabalara Amerikan Park aşırı derecede yakışıyor. Tam köşede olunca böyle tatlı bir görüntüye sahip olmasını sağlıyor arabanın. Dışarıdan anlatabileceklerim bu şekilde. Çok fazla bir detay yok. Mesela jantlardan bahsedeyim. Jantların kapaklı olması benim hoşuma gidiyor açıkçası. Güzel bir görüntüye sahip olması sağlıyor. 195 60 R15 ama daha büyük gözüken bir lastik. Yani o çamurluk davlumbazı büyük ihtimalle küçük olduğu için lastik burada çok daha büyük gözüküyor. Gelin sürüşümüze başlayalım. Sürüşümüzde çok daha güzel bir görüntülerle sizin karşınızda olalım. Şimdi içeri geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle içerideki detaylara geçtiğimizde, ama şunu ilk söylemem lazım sizlere. Biraz önce Ömer Faruk söyledi. Ben sis lambasını açtım zannediyorum. Hani bizim araçlarda şöyle çekince sisler yanıyor ya. Bakın çektim böyle. Çektiğimde ortadaki lamba yanıyor arkadaşlar. Ne kadar garip bir olay ya. Burada herhangi bir tuş yok. Ortadaki aydınlatmayı kullanmak için bu sol taraftaki far kumandasını kullanmanız gerekiyor. Cidden çok garibime gitti. Ben bunu daha önce görmemiştim. Şöyle parklarımızı yakıyoruz. Bakın burası ne kadar az kullanılmış görüyor musunuz? Tertemiz duruyor. Yani bu araba 290 binde. Sanki hiç ellenmemiş gibi. Tuşlar silinmemiş. Yazılar silinmemiş. Maşallah gayet hoş. Buradan göstergenin parlaklığını da aynı şekilde ayarlayabiliyoruz. Buralarda kumaş detaylar kullanılmış. Şurada böyle hafif yumuşak malzeme var. Aynı şekilde burada hafif yumuşak malzeme var. Bu cam kumandaları böyle minik tasarlanmış. Gayet hoş. 4 camımız otomatik. Şurada küçük bir tuşla da arkadaki camların kullanılmasını engelleyebiliyorsunuz. Bakın şöyle yaptığınızda arkadaki camlar çalışmıyor. Şu tasarım hem çok küçük hem böyle çok tatlı duruyor. Biraz kullanması zor ama onu söyleyeyim. Hani cam açması minik elleriniz olması lazım. Ayna ayarlarını elektrikli olarak buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle aynalarımız hala çalışıyor. Gayet güzel. Bu arabanın neredeyse tüm parçalarının hepsi çalışıyor gibi gözüküyor. Bakın kadranlar tertemiz duruyor hala. Ya tasarım olarak derli toplu, öyle söyleyeyim. Her şey elinizin altında, her şey böyle düzenli. Mesela burada aynı şekilde ekranımızda küçük bir ekran. Burada karşılıyor bizi. Çoğu araçta bu ekranlar ölmüş olur. Ama bu araçta hala gayet net gözüküyor. Hiç değişmemişler. Burada bir ızgaramızda kırık var. Ancak bu tarafta yok. Buraya ekstradan teyip takılmış ama orijinal teyip duruyormuş. Şurada klima ayarlarımız, kliması da gayet güzel soğutuyor. Güzel bir cep var. Şuradaki şu eskiden şöyle mekanizmalar çok yapılırdı. Ben böyle şeyleri çok severim. Bunun içinde ayrıca aydınlatma da var.
Tüpün göstergesi burada. Vites geçişleri bu arada çok güzel. Hem debriyaj yumuşak. Debriyaj o geçenki Qashqai'ye göre aşırı aşırı yumuşak. Manuel bir el freni. Burada bir eksik olarak sadece kolçak var. Kolçağın olsaydı abi çok rahat olurdu, onu söyleyeyim. Bak mesela Kia ile düşündüğümde Kia'da kolçak vardı. Bu araçta yok mesela, onu hatırlıyorum. Kornamız burada. Hemen kolayca basabiliyorsunuz. Ayrıca teybin kumandalarını yapmak için buraya direksiyon üzerine tuşlar da koyulmuş. Bakın buradan da sesi arttırıp azaltabiliyorsunuz ama çalışmıyordur büyük ihtimalle.
Aynen.
Gelin şimdi sürüşümüze geçelim. Sürüşte sizlere anlatayım. Evet arkadaşlar, sürüşümüze başlıyoruz. Burada güzel bir göz var. Bu göz çok kullanışlı. Telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Bakın direksiyonda şöyle derinlik ve yükseklik ayarı var. Ya yükseklik ayarı olur da derinlik ayarı olmasa beni çok mest etti açıkçası. Şurada küçük bir gözümüz var. Bakın burada ruhsat gözümüz. Bunu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Hadi marşımıza basalım. Biraz klimayla serinleyelim. Çalışması çok güzel. Sessizliği motorun çok güzel. Size bir dinleteyim. Motor çok derinlerden, çok uzaktan çalışıyormuş gibi geliyor. Yani 2005 model bir arabaya göre motoru çok sessiz. Opel'in zaten şu motorları çok sessizdi. Astra J'ye kadar. Astra J'de mesela daha sessizdi bu motor. Yani bilmiyorum, ben Astra J'deki 1.6'yı beğenmedim ama burada gayet güzel. Bir de onlarda mesela LPG uyumu çok iyi değil. Bunlarda LPG uyumu çok güzel. Park sensörümüz yok değil mi arkada?
Park sensörümüz yok.
Kafam mı küçüldü benim? Kamera düşüyor kafamdan ya.
Manevrası da bayağı iyi kanka.
İyi, gayet iyi. Ben şu an önümü kestiriyorum. Direksiyon bayağı döndü ama.
Hmm.
O kadar sert değil ya. Sen sert diyorsun ama normal yani.
Yani diğer arabalara göre biraz
Scirocco'nun direksiyonu aynı sertlikte, biliyor musun? Bende de biraz sert. Camımı da örteyim. Klimamız çalışmaya başladı çünkü. Yine her zamanki bizim yollarımızda deneyelim. Şimdi arabanın tabii bakımlı olması beni rahatlatıyor açıkçası. Virajlarda biraz zorlamak istiyorum Ömerciğim.
zorla zorla. Ben yok yok.
Bunda ESP de yok. ABS var mı kanki bunda?
Var.
Ha, ABS var. İyi. Bak Kia ile kıyasladığımda mesela Kia'nın ABS'si yoktu. Bu bir avantaj abi.
Bas bir dene istiyorsan test et ABS'yi.
Bakarız ona ya işte de. Burada kaymaz şu anda da. Lastiklerin ama böyle sanki yere iyi yapışıyormuş gibi hissettiriyor. Böyle kayacakmış gibi hissettirmiyor. Bir de eski arabaların yere basışı daha güzel, biliyor musun? Şimdi yeni arabalar hep böyle ESP üzerine kurulu.
Evet.
Yani kaysın da toparlarız biz onu kafasında. Burada ama biraz daha ESP'de olmayınca adamlar alt takıma kafa yoruyorlar açıkçası. Şu an klimamız açık. Ağır ağır hızlanıyoruz. Çok aşırı derecede yormak istemiyorum arabayı. 290 binde sonuçta. Şu anda içeride gayet güzel bir görüntü var. Şu an keyifle izliyor olmanız lazım. 5. testteyiz. 6 yok arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Astra J'lerin 1.6 motorlarında da 6 yoktu. 3500 devirdeyiz. 125 kilometre hızla gidebiliyor. Biraz tabii devir yüksek oluyor ya. Hani uzun yolda biraz kafa ağrıtır yani mesela bu hızlarla gittiğinde.
Evet. 110, 110'la falan 3000'de gidiyor kanka.
Aynen. Şöyle klimayı kapatıp biraz arabayı rahatlatayım.
En yüksek kaç hızlı gördüm bu arabada?
160'tan sonra titremeye başladı.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Değil mi? Ama şu an çok rahat viraj dönüyor biliyor musun? 140'la falan.
Aynen.
Hiç direksiyonda bir şey yok yani. Sadece tek şey ne biliyor musun? Araba işte bağırıyor ya. Bağırması insanı rahatsız ediyor.
İşte o var. Eski model olduğu için.
Evet.
İçeri ses var.
140 ama şimdi şöyle bir şey var diyorum ya, Kia ile kıyaslıyorum.
Rüzgar sesi fazla gelmiyor.
Mesela Kia bu hızlarda biraz daha geziyordu yolda.
He.
Bu böyle mıh gibi gideceğim diyor, anladın mı? Mesela onunla ilgili hiç sıkıntı yok. Şu an ayağım dipte değil arkadaşlar. Ayağımın ucuyla basıyorum gaza. Hiç zorlamıyorum. Adam üzerimize nasıl geliyor gördün mü ya?
Evet. Çok sakat süren var ya yollarda.
Yo, bizim yollar, özellikle bu yolda çok fazla var abi. Sadece havalandırmayı aç. Hiç gücümüzden çalmayalım.
Rüzgar sesi fazla gelmiyor içeri.
Yo, motordan dolayı duymuyoruz. <laughs> Motor kucağımızda şu anda. Ama biraz lastik basınçların düşük. Onları yükseltsek biraz daha iyi olur.
Olabilir.
4000 devirde tam 140 yapıyor. Evet, 140'la girer miyiz buraya? Sanki 140'la iyi girmişsin ya sen.
Ben girdim buraya.
O kadar güvenemem ama girer. Girer yani, 140'la girer ama ben daha çok alışık olmadığım için çok güvenemedim. Çok yatacakmış gibi oldu. Bir de araba geldi ya orada gerekse.
Derece düzeldi.
<laughs>
Yavaş.
Harbiden 39 derece ama yüksek gösteriyor.
Yükseliyor, yükseliyor 40. Motorun sıcaklığını mı gösteriyor?
<laughs> Araba yanıyor şu an. <laughs> Arkadaşlar derece görüyor musunuz bilmiyorum ama 42, 43 gidiyor, <laughs> sürekli artıyor. Farklı bir yere gösteriyor abi, bilmiyorum.
Demin 29 gösteriyordu.
40. Aynen, o doğruydu ama şu an gidiyor. Bak 140'taki sese alışınca 120 az sesli geliyor. 120'de bu sefer gidebiliyorsun abi.
Aynen. Aynen öyle.
Önce bir 140 görüp sonra 120'ye düşmek lazım. Alışıyorsun. Yani mesela bunda normal kullanımda şöyle açalım klimamızı mesela, onu görelim bir de. Ben 3000 devirle gitmek istiyorum. Bak 3000 devirde ses çok düşüyor.
Aynen öyle.
Hani diğer arabaların 3000 deviri gibi değil. Çok normal şu anda her şey.
Lastik sesi geliyor.
Ha, 3000 devirde 105 abi. Bak bu arabanın hızı bu. Biraz daha az yaksın dersen, tamam mı? Şöyle ineceksin 100 ile falan.
Aynen.
Bu şekilde gideceksin. Şu hızlarda içeride öyle bir gürültü yok. Ya bu araba beni bir yerden götürsün bir yere, tamam mı? Arıza yapmasın diyorsan tam kalemi. Bir de şimdi Opel'lerin mesela Vectra'larında falan elektrik problemleri olabiliyor ama bunlarda o yok mesela. Bunlarda o konuda biraz daha sağlamlar.
Aynen öyle.
Çok fazla özellik de yok. Onlarda özellik olduğu için de problem çıkıyor, o ayrı konu. Burada abi her şey standart. Burada en fazla bozulabileceğin şey kliman olur. Bilmiyorum, klimayı hiç yaptırdın mı mesela bu zamanlar?
Ben yok hiç yaptırmadım.
Ha, orijinal halde.
Orijinal.
Güzel vallahi hiç şey yok.
Hiç yani gazını mazını hiç değiştirmedim.
Ne diyorsun ya? O değişmiştir oğlum, haberin öyle şey mi olur?
Ya bize kadar belki adam değiştirmiş de biz hiç değiştirmedik.
Sizde 100.000 kilometre oldu ama.
Aynen hiç değiştirmedik. 66'ya kadar çıktı.
<laughs> Arkadaşlar yanıyoruz şu anda, 66 derece gösteriyor. Yanlış gösteriyor biraz da onun. Mesela işte diyorum yani her özellik bir problem abi. Sen burada derece olmasaydı özellik de olmayacak, problem de olmayacaktı.
Tabii canım.
Mesela Kia'da derece yoktu. Abi bak, yani arıza yok.
Problem de yok.
Yok şu ekran zaten çalışması bir şey yani, onu söyleyeyim sana. Yani dualarla çalışıyor şu an yani.
Orijinal teybinde ekran şeye çalışıyor.
Radyoda çalışıyor değil mi?
Tabii canım.
Oraya geliyordu. Yani diyorum ya, bu dualarla çalışıyor şu an. <laughs> Normalde 50 kere bozulması lazım.
Aynen.
Gayet güzel. Senin direksiyonun bir de şu ortası çok hoşuma gitti. Tertemiz duruyor ya burası. Hep ezilmemiş.
Hı hı. Kanka ben mesela sinirlenince kornaya bile basmam. Öyle söyleyeyim.
Allah Allah. Ne yapıyorsun oğlum? Dümdüz geçiyor musun?
Kanka sinirlenince ne yapıyorum? Camı açıyorum, sövüyorum.
<laughs> Daha mantıklıymış abi.
Korna sesi yani genel olarak beni sinir ediyor.
Ama kornaya basması çok güzel. Ömer şimdi anlatıyordu, kameranın hafızası doldu. 1000 kilometre boyunca nereye gittiniz 1000 kilometrelik yol?
1000 kilometre Trabzon'a gittik.
Trabzon'a.
Hiç kontak kapatmadan tık demedi.
Hiç hararet mararet artmıyor ha.
Yok hiç artmıyor.
Bu hararet hep burada mı kalıyor kanki?
Hep aynı yerde.
Ortaya gelmiyor mu bu?
Hiç şey yüksek devirde kullanırsan anca ortaya geliyor.
Ortaya geliyor sonra iniyor aşağıya o kadar.
Aynen.
Tamam.
O da yüksek devir dediğimde 6000 7000 yani kesiciye sokmanız lazım.
Sürekli. Ben kıyamam ya. Çok bağırıyor oğlum. Ben böyle 6000 devire geliyor.
Ben
Göremem yani ben bu arabada.
yok ben basıyorum yani, sıkıntı yok.
Harbi mi?
Yani bas istiyorsan sıkıntı.
<laughs> Yok oğlum ya. Ben harbiden ben kendi arabamda kıyamam oğlum. Buna niye basayım?
Yok araba ısındı zaten. Çek üçe bas.
Değil mi? Bunda aslında bu tarz araba şeyi seviyor. Atmosferik araba yüksek deviri seviyor. Yani ben bunu aslında biraz dizel gibi kullanıyorum. Alt devirlerde güçlü olsun diye.
Ya zaten 3000 3500 devirden sonra açılıyor araba.
Değil mi? Kendine geliyor.
Hızlanmaya başlıyor aslında.
Baksana ses nasıl değişiyor valla. Hemen buna bir aç.
Yani biraz Honda motorlarına benziyor.
Heh.
Onlar da daha iyi.
Değil mi? Aynı gürültü orada var.
3000 devirden sonra motor kendini açıyor.
Ya onların tabii VTEC mevzuları var ama şimdi burada atmosferik motorların hep karakteristiği bu.
Hı hı.
4000, 5000 böyle bir adam var, tamam mı, şeyde yurt dışında, Brezilya'da mı öyle bir yerde. Bu Astra'lardan kullanıyor ama Astra'nın bu arabanın aynısının 2.0'ları da var. 2.0 150 beygir motorları var.
Evet var.
Abi adam bir gazlıyor. O videolardan arkadaşlar bir kesit koyarım ben sizlere, görürsünüz. Sayfasını da eklerim. Böyle bir gazlama yok. Araba göre gittiğine inanamazsın ama nasıl biliyor musun? Diyor hani diyor ya 5000 6000 hep öyle. Adam mesela vites atacak atmıyor. Yani 1 kilometre daha hızlansa araba ondan sonra atıyor, anladın mı?
Aynen. Ne kadar kâr etsen
En küçük şey evet ona bakıyorlar. Ama adam kimler? O Jetta'lar, Passat'lar hepsini tokatlıyor. Şimdi,
birazdan sen de bir doldurursun ya arabayı, sıkıntı yok.
oğlum frenler çok kötü. Ömer.
Frenler kötü değil, sen basmıyorsun freni.
Kanki çok sert, beton gibi frenler.
Hmm. Benim frenleri böyle.
Vallahi şu an mermer eziyormuş gibi hissettim.
Frenlerinde bir sıkıntı yok ya. Doldurabilirsin, sıkıntı yok.
Arabayı doldurabilirsin derken?
6000 7000.
Ya yok be abi ya.
Bir dene ya. Hoşuna gidecek bak. Sonra Scirocco'da yapmaya başlarsın.
Yo yapıyorum zaten. Scirocco'da yapıyorum da. Onunla anlamıyorum, ses çıkmıyor ya. Scirocco'ya bir egzoz yaptırmam lazım ya.
Hatta klimayı kapatalım öyle dene istiyorsan.
Aynen, biraz güç gelsin ayağımıza.
Baksana turboya geçti araba bir anda. Klimayı kapattığın anda turboda. Burası biraz bayır, bayır yukarı ama.
Yüklen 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 şey yapma.
Oo, vites geçişleri çok güzel ama biliyor musun?
Vites geçişleri güzel.
Ve dediğin gibi araba şu an kaptırdı gidiyor. Anında 120'ye çıktı. Abi yüksek devir ya, cidden yüksek devir. Oo, bak bir de ne yapıyor biliyor musun? 4500 devirden sonra daha hızlı hızlanmaya başlıyor.
Hı, aynen.
Deviri daha hızlı dönmeye başlıyor.
Yolumuz da düzgün zaten.
5. vites. Bence yeter abi.
160'tan sonra
<laughs> Yeter değil mi? Ya şimdi bak şöyle söyleyeyim.
ben de
Bu arabaların hissi nasıl güzel biliyor musun? Şimdi ben 160 abi Scirocco'da birkaç saniye içinde çıkıyorum. Ama ondan zevk almıyorum çünkü 160 yetmiyor artık.
aynen.
200-250 görmem lazım, anladın mı?
Aynen öyle.
Bunda ama 160'la abi keyif alıyorsun. Ölümcül olmuyor, tamam mı?
Tabii canım.
Hatalar bir şekilde kurtarılabiliyor. O çok fark var yani.
Aynen öyle.
Ama çok keyif alıyorsun ya. Cidden o dediğin ses harbiden güzelmiş. Arkadaşlar Opel Astra Classic'ten anlatabileceklerimiz bu şekildeydi. Hem performansını hem gidişini gösterdi. Yakıttan bahsediyor. Yakıt kaç kuruş mesela Ömer son zamandaki zamlarla beraber ya da kuruş litre diyeceğim ama litreyi bilemeyiz ki bu arabada.
Kanka şöyle hesaplayalım ya, ben de son zamlardan sonra fazla bilmiyorum. Full depo gazla 470 kilometre yol gidiyor.
Evet. Peki ne kadar fulleniyor araba?
33 litre. Onu hemen hesaplayalım. 4.20 falan.
Aa, arabayı benzin almadık ya. Dur bakayım, merak ettim.
Ha, benzinimiz var.
Bir de benzin alayım. Var var. Gidişi değişecek mi merak ettim. Çok fark ediyordu.
33 abi. 140 liraya fulleniyor.
140 lira. O zaman yap abi 140 bölü kilometre.
Böyle 470. 30 kuruş, 29 kuruş.
Tamam işte klasik bir LPG'li araba gibi yakıyor abi. Şu an benzini aldık. Arada sırada bu arabaları benzinde kullanın ama. Yani değil mi?
Biz bayağı kullandık ya. 1000 kilometre kullandım ben daha geçen gün.
Çünkü benzin bu arabalara bir şey yapıyor. Yağlama özelliği var ya benzinin.
Aynen.
Yani o yüzden bayağı iyi oluyor.
Benzine de fark ediyor.
Evet fark ediyor. Şu anda böyle daha bir rahatladı araba. Sesi soluğu da azaldı bak. Aynı devirlerde daha az ses çıkarmaya başladı. Oho, harbi fark ediyor kanki.
Fark etmez olur mu ya?
Ama güzel viraj dönüyor ya 140'la.
160'a gelince işte titreme başlıyor. Beni
Güzel. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Ömer teşekkür ederim. Çok sağ ol. Keyifli bir testi.
rica ederim, ne demek.
Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.